Sosyal medyada yeni açılan bir grubun, hani daha dün kurulmuş bir grubun, nasıl bir gecede binlerce üyeye ulaştığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün bu akıl almaz büyümenin arkasındaki o gizli dünyaya bir şirketin hizmetleri üzerinden yakından bakıyoruz. Haydi şu hepimizin aklına takılan soruyla başlayalım. Diyelim ki internette bir grup kurdunuz. Ertesi sabah bir uyandınız, binlerce üyeniz olmuş. Peki bu nasıl oluyor? Yani bu gerçekten organik bir şekilde mümkün mü? Yoksa işin içinde bizim bilmediğimiz başka bir şeyler mi var? Bakın, incelediğimiz bu servis de tam olarak bu soruyu soruyor ve aslında meselenin özüne iniyor. Olay sosyal kanıt dediğimiz şey. Yani şöyle düşünün, boş bir restorana girmektense her zaman kalabalık olanı tercih ederiz, değil mi? İşte insanlar da popüler ve hareketli görünen gruplara katılmayı çok daha çekici buluyor. Aslında bütün bu piyasa çok basit bir vaat üzerine kurulu. Bomboş, kimsenin uğramadığı bir grubu anında böyle şipşak, canlı ve hareketli bir topluluğa dönüştürmek. Fikir basit, sıfırdan başlamak yerine hazır bir kalabalıkla yola çıkıyorsunuz. Peki bir topluluk satın almak ne anlama geliyor? Yani sanal alışveriş sepetinize tam olarak ne eklemiş oluyorsunuz? Gelin şu menüde ne var ne yok bir bakalım. İşte bakın, olay burada çok netleşiyor. Topluluk üyeleri resmen bir katalog ürününe dönüşmüş durumda. yüz üyeden başlıyor, yüz bin üyeye kadar paketler var. Dikkat ettiniz mi? Paket büyüdükçe bir üyenin birim fiyatı, yani değeri de düşüyor. İnsan etkileşiminin nasıl bir ürüne dönüştüğünün çok ama çok çarpıcı bir örneği bu. Ve tabii ki bu paketler bir sürü garantiyle birlikte geliyor ki müşterinin içi rahat etsin. Ne diyorlar? Üyeler yüzde yüz Türk ve gerçek. Hemen teslim ediyoruz. Hatta üye sayınızda bir düşüş olursa merak etmeyin, telafi ederiz diyorlar. Tamam, ne satın alındığını anladık. Peki ama asıl soru şu. Neden? Yani insanlar neden buna para veriyor? Web sitesi bu hizmeti almaya iten o psikolojik nedenleri açıklamak için de epey bir uğraşmış. Site bu soruyu size doğrudan soruyor aslında ve tabii ki cevabını da kendisi veriyor. Bu soruyu sorarak bir yandan da kendi hizmetlerinin neden aslında çok mantıklı bir strateji olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Bütün gerekçe o başta konuştuğumuz sosyal kanıt fikri etrafında dönüyor. Olay şu, kalabalık kalabalığı çeker. Bu kadar basit. Grubunuz ne kadar dolu görünürse yeni ve gerçek insanların "Aa, burası popüler bir yer galiba" diyerek katılma ihtimali de o kadar artıyor. E tabii aklınıza hemen şu soru geliyor, değil mi? İyi de bu satın alınan üyeler gerçek mi? Sonuçta kimse grubunun sahte hesaplarla dolu bir hayalet kasabaya dönmesini istemez. Şirketin cevabı çok net. Evet, üyeler aktif ve gerçek profillerden geliyor. Burada asıl kilit kelimeler aktif ve gerçek. Yani diyorlar ki korkmayın, grubunuz yapay görünmeyecek, gayet doğal ve canlı duracak. Ve tabii ki bir diğer can alıcı soru, güvenlik. Yani ben bu hizmeti kullandım diyelim, Facebook hesabım bir riske girer mi? Bu herhalde potansiyel alıcıların en büyük korkusu.
Verdikleri güvenceye göre hiçbir sorun yok. Sürecin tamamen güvenli olduğunu iddia ediyorlar. Sistemimiz Facebook kurallarıyla uyumlu diyorlar. Hesabınız için hiçbir risk yok. Bu tabii ki tereddüt eden müşterileri ikna etmek için sundukları en önemli kozlardan biri. Ama durun, olay sadece grup üyesi satın almakla bitmiyor. Bu aslında çok daha büyük bir pazar. Karşımızda her türlü dijital etkileşimin bir ürüne dönüştüğü devasa bir ekosistem var. Yani grup üyeleri bu büyük yapbozun sadece bir parçası. İsterseniz içinde hazır kitlesi olan komple bir Facebook sayfası alabiliyorsunuz. Ya da gönderilerinize otomatik olarak gelecek beğeniler, yorumlar satın alabiliyorsunuz. Kısacası aklınıza gelebilecek neredeyse her sosyal medya etkileşiminin bir fiyat etiketi var. Peki, şimdi gelelim en merak edilen kısımlardan birine. Bu hizmeti kim alıyor, kim kullanıyor, web sitesi bize ne gibi ipuçları veriyor? Hadi kendi paylaştıkları müşteri yorumlarına bir bakalım. Mesela ilk yoruma bakalım. Hedefin sadece kalabalık görünmek olmadığı çok açık. Ne diyor? Gerçek kullanıcılar sayesinde satışlarım bile arttı. Yani burada somut, direkt bir ticari beklenti var. Peki bu yorumu kim yapmış? Zehra Güneş, küçük bir işletme sahibi. Bu da bize hizmetin hedef kitlesi hakkında net bir fikir veriyor, değil mi? Dijital dünyada bir şekilde öne çıkmaya çalışan girişimciler. Ama her şey ticaret değil. Bakın burada bambaşka bir kullanım amacı var. Satış falan değil amaç, bir destek grubuna o ilk hayat öpücüğünü vermek. Hani o ilk adımı atmak zordur ya, boş bir odaya konuşmak gibi. İşte bu hizmet o ilk aktivite hissini yaratarak bu zorluğu aşmayı vaat ediyor. Ve bakın, sadece işletme sahipleri değil bir psikolog da var. Bu da bize hedef kitlenin ne kadar geniş olduğunu gösteriyor. Hizmetin sadece ticari değil, aynı zamanda gerçekten topluluk oluşturmak isteyen farklı meslek gruplarına da hitap ettiğini anlıyoruz. Sonuç olarak bugün baktığımız bu örnek bize etkileşimin alınıp satılabilen bir şeye dönüştüğü bir pazarın kapılarını araladı. Bu da bizi hepimizin üzerinde düşünmesi gereken temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir topluluk, üyeleri parayla satın alınabilen bir ürüne dönüştüğünde o topluluğun ve içindeki her bir üyenin gerçek değeri ne olur?